Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber beamngDrive'da bak şu var ya. Heh. Bunu nasıl online arkadaşınızla beraber oynayacağınız onu anlatıyorum. Bugün çok kolay anlatacağım. Gerizekalı bile bunu yapabilir. Ama ancak şöyle bir şey var. Oyunu şey yaparsanız, korsanı indirirseniz falan olmuyor. Yani korsanı indirirseniz para yüklüyorsunuz. Online fix'e girin. Online fix'ini indirin. Buraya girin işte. Orada beamngdrive ile indir. Karışık biraz yaparsınız. Bunlar oluyor diyebilirim. Sadece bunlar oluyor. Gider şimdi BeamNG indir mesela. Şu siteden falan gidince olmuyor. Steam'den alırsınız falan, onlar kolay. Şimdi buraya BeamP yazıyorsun. Bak BeamP yazdım buraya. Tıkla BeamP'ye. Şöyle doğru olan challenge falan. İlk başta yeşil olan tıkla. Bak yükleniyor değil mi? Bitti. Tıkla. Birinci damas tekrar tıkla. Oldu bak. Install. Tıklıyorsun buna. Türkçe diyorsun. Tamam. Anlaşmayı kabul ediyorum. Sonraki. Masaüstü simgesi. Sizde böyle işaret olmayacak. Buna tıklayın. İşaretlensin. Sonraki. Kur. Bu kadar. Bitti. Bak şimdi. Burada biraz bekleyeceğiniz. Şurada oyun dosya konumu falan buluyor. Yüklen diyor. Heh. Böyle bir ekran geliyor. Buradan game launch diyorsun buradan. Bu Steam yüklememiştir. Steam açayım be. Şunu kapat. Heh, aç. Tekrar BeamP. Tıkla buna. Launch. İşte buradan içeri girince ne yapacağınızı anlatayım falan. Çok zor değil yani. Gir artık. Hı. Bak şimdi girdi ya, burada multiplayer şeyi ekleniyor burada zaten. Bak multiplayer. Sadece buna tıklıyorsun. Tıkla buna. Burada.
Burada işte istiyorsanız buradan hiç hesap açmayı üşeniyorsanız buradan play with mesafe olarak giriyorsun. Play diyorsun. Play bak. Play diyorsun. Burada kendi hesap gibi bir şey oluşturuyor. Şu arama yerine bunları girerseniz bir ihtimal olmaz. Bak şuraya benim önerim. Buraya hard yazıyorsunuz. Bak burada Türk serverlar var. Hani İtalya falan. Mesela ben UTA'ya giriyor seviyorum. Connect diyorsun. Burada download join diyorsun. Şimdi biraz bekletiyor ilk gelenler için falan atıyor da bazen. Giriyorsun buna. Bir de şu başlar başlamaz oyuna modlu araçla girerseniz arabanız gözükmüyor. Çünkü bunlar modlu araç gözükmüyor. Öyle boş bir siyah bir şey böyle gidiyor sadece. Arabaya da benziyor. Yuvarlak böyle siyah bir şey gösteriyor. İlk önce modlu gireceksiniz illa. İlk önce bir tane normal oyunun kendi arabasını seçin. Sonra da gidin modlu araba seçin. Bak şimdi girdi. Böyle ilk başta böyle etrafa bakın. ESC'ye bas. Araçlar de. Seç bir tanesini. Seç. İşte iki kere tıkladım. Hı. Bak şimdi geldi ya. F'ye basın bak, F tuşuna. F tuşuna bastığın zaman arabaya geçiyor direkt. Buradan rahatlıkça oynarsınız. Arkadaşınızla oynarsınız. Çok kolay oluyor. Kendi zekanızı yapabileceğini düşünüyorum. Bu kadar da. Video. Kapatalım.